Şimdi burada halk meclisi, halk jürisi bir görüş beyan etmiş. Halkın adaleti bir anlamda karşımızda ve aslında bu şöyle de değerlendirilebilir mi acaba Nasuh Bey? Yani İmamoğlu'na verilen ceza sizce kimin kararı sorusuna Erdoğan'ın kararı diyenler olası bir seçimde İmamoğlu'na da destek oyu pekala atabilirler mi? Ki bunun içinde de belki AKP seçmeni de var, MHP seçmeni de var. Hatta Yeniden Refah Partisi seçmeni de var. Oy potansiyeli yönünden yorumlasak sizce doğru olur mu?
Doğru olur ama şimdi bu kararın bir sürü altyapısı var. Yani İmamoğlu'yla ilgili zaten Türkiye'de adaletin taraflı işlediğine dair genel bir eğilim var ama İmamoğlu'yla ilgili tabii ki uzun yıllar Türkiye'nin en büyük metropolünü 25 yıl sonra alması ve ikinci defa tekrar alması, sonra da üçüncü seçimde yine alması, bunlar çok önemli etkenler. Ama bu süreçler yaşanırken biliyorsunuz yani böyle bir büyük kentte seçimle yenilenmek durumunda kaldı. Ama ne oldu? AKP seçmeni bile buna ikna oldu. Altında hiçbir neden yokken, çünkü aynı zarftan çıkan bir oya güvenmemek, yani onu kabul etmemek gibi garabet bir yöntemle maalesef işte o şeyi yaşattılar ve İstanbul seçimini yenilettiler. O yarattıkları güvensizlik Ekrem İmamoğlu'na güven olarak yansıdı ve yine aynı şekilde hatırlarsınız. Yine çok büyük bir iddiaydı bu. Yani belediyeye teröristler doldurdular. Ankara'da da şey demişlerdi. Su faturalarını PKK'lılar gelip okuyacak falan gibi böyle büyük büyük ifadeler. Ya bu kadar büyük perdeden suçlar atıyorsunuz. Sonra o suçu atan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ne dedi? Mahkemeye gönderdiği şeyde ben siyasi görüşümü söyledim dedi. Ya bu kadar büyük bir iddia. Yani ben düşüncemi söyledim. Ben işte oradaki şeye göre fikrimi söylemiştim. Ya işte bu AKP seçmeninde de büyük bir şey yaratıyor tabii ki. Güvensizlik yaratıyor. Bu sadece CHP seçmeni değil. Genel olarak bu konuda İmamoğlu noktasında AKP'nin ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimden sonra o söylediği ifade hala kulaklarda, onlar topal ördek. Yani ve bazı işte yine en son Beyoğlu Belediyesi'nde yaşadık. Burada bazı uygulamalar hepsi AKP seçmeninde de maalesef rahatsızlık yaratıyor. Hatta kimi AKP'li siyasiler de İmamoğlu noktasında maalesef AKP'nin İmamoğlu'nu kazandırma yönünde adımlar attığı yönünde açıklamalar oluyor. Çünkü bu hamlelerin altı boş. İşte bu çıkan sonuç aslında toplamda bu hamlelerin bir eseridir en nihayetinde. Yani bu sadece bir anlık bir hadise değil. Bakın ahmak şeyi bize neyi çağrıştırıyor?
Hüdapar Genel Başkanı'nın bir açıklaması var. Ahmağı anlatır gibi anlatıyorum dedi. Ona bir dava açıldı mı? Bir soruşturma açıldı mı? Bakın o açıkça bütün halka ahmak diye hitap etti. Herhangi bir şey oldu mu? Olmadı. İşte bunlar kamuoyunda dikkate alınıyor. Bunlar hafızaya kaydediliyor. Kalktı dediğimiz gibi Hüdapar Genel Başkanı bütün halka ahmak dedi ya. Yani ahmağı anlatıyor gibi anlatıyorum dedi ki İmamoğlu'nun söylediği ifade de yani orada yani mahkeme heyetini kastetmiyor. İçişleri Bakanı'nın yaptığı bir ahmaklık diyor. Yani o kadar büyük bir büyükşehirin seçimin iptal edilmesi normal karşılanabilir mi? Buna dair gösterdiği tepkiden yola çıkarak vay bize ahmak dedim falan diyerekten bir davaya yönelişti. Orada Hüdapar Genel Başkanı açıklaması duruyor. Ona ne işlem yaptınız? Hiçbir işlem. İşte bunlar maalesef halkta demek ki bir karşılığını buluyor. O anlamda başlığınız tam oturmuş. Yani tam karşılığı olan halk o kadar göründüğü gibi değil yani. Halka o yakıştırma yapanlara aynen iade ediyoruz.